Sevgili izleyiciler, eskiden para ve şöhret deyince Gülşen'cim ikisi de çok zor gelirdi. Çok çaba sarf etmek gerekirdi. Şimdi bir anda şöhretsiniz, bir anda milyonların sahibi olabilirsiniz. Günaydın.
Günaydın. Bir de Mügeciğim, eskiden paranın kimde olduğunu anlamazdım.
<laughs> Anlaşılmazdı tabii.
Çok gizlerlerdi böyle. Öyle bir hayat sürdürürlerdi.
Aynen. Daha görgülü hayatlar vardı.
Ama şimdi paranın kimde olduğu böyle anlamasınız da bir şekilde gözünüze soka soka para bende diyorlar, dedirtiyorlar da.
Bu olaylardan sonra diyebilecekler mi acaba?
İşte bilmiyoruz.
Yani.
Dilan Polat olayı sonrası, efendim dava sonrası bütün gözler diğer fenomenlere çevrildi. Özellikle de Dilan Polat dosyasını yakından takip eden gazeteci Murat Ağırel'in efendim yaptığı bir açıklama çok konuşuldu ve o açıklama sonrası bazı sosyal medya fenomenleri inanılmaz bir panik içine girdi.
Evet.
Peki Murat Ağırel ne söyledi? İzleyelim.
Dilan Polat dosyasının ardından çarpıcı iddia. Gazeteci Murat Ağırel programında çarpıcı bir iddia ortaya attı. Murat Ağırel'in iddiası kim bu fenomenler sorusunu akıllara getirdi. Dilan ve Engin Polat'ın gösterişli hayatı sosyal medyanın diğer fenomenlerini hatırlattı. Öz ailesi. Güzellik merkezi sahibi olan sosyal medya fenomeni Özlem Öz'ün mesleği hemşirelik, Tayyar Öz ise ortopedi doktoru. Güngen ailesi. Instagram'da altı milyon aşkın takipçisi bulunan Neslim Güngen, çocukluk yaşlarında kuaför salonunda çalışmaya başlayarak iş hayatına atılmış, kendi sayfalarındaysa kendini girişimci, iş insanı olarak tanımlıyor. yüz yirmiye aşkın şubesi bulunan güzellik merkezleri var. Şulemsi ve Yasince. Instagram'da bir milyon takipçisi bulunan Şule Kayatürk, kalıcı makyaj uzmanı, güzellik ve zayıflama merkezleri bulunuyor. Selin Ciğerci, Gökhan Çıra. Bir dönem magazin basınında da sıkça yer alan Selin Ciğerci'nin kozmetik firması bulunuyor. Eylül Öztürk, Kenan Özkan. Üniversitede edebiyat okuduktan sonra bir dönem hosteslik ve oyunculuk yapan Eylül Öztürk'ün on bir şubesi olan Nail ve Spa merkezi bulunuyor.
Murat Gelin damından atlayamadım şarkıya da bakar mısın?
Evet.
Arkadaşlar öyle bir şarkı seçmiş. Aslında şarkıyı biz seçmedik.
Onlar.
Engin Polat seçmiş şarkıyı. Yıllar önce çektiği bir TikTok videosunda o şarkı eşliğinde Murat Gelin damından atlayamadım şarkısında böyle dans etmişler. Bayağı da eğlenmişler.
İnsan işte bir zaman çekilen fotoğraf ve görüntülerin daha sonra hangi olaylar içinde kullanılacağını hiç bilmiyor.
Müge, bir şey söyleyeceğim.
Mutlu günlerinde mutlu aile tablosu. Bak daha bir normaller.
Bak ne yazmışlar?
Daha bir dört kişilik bir Türk ailesi TikTok'ta eğleniyor artık. TikTok'ta hayatımızın bir parçası olduğu için.
Müge ne yazmışlar biliyor musun? Çok ilginç bir tespit. Yüzlerine baktığında o zaman fakir oldukları belli oluyormuş. İnsanın fakirliği ve zenginliği yüze yansıyor mu?
Yansıyor.
Yansıyor mu yansımıyor mu bilmiyoruz ama tavırlara, tavırlara bir kere yansıyor.
Bence yansıyor. Bazı insanlar. Tabii. Bu fakir de değil. Yani fakir derken bir, bir gelirin çokça altında bir aile değil.
Değil.
Bu artık böyle kendini gayet güzel, hani her türlü ihtiyacını tipik, klasik, mütevazi bir dört kişilik aile TikTok'ta eğleniyor ama sonra gelinen noktada başka bir şey var.
Karşılayabilecek durumda. Evet. Engin böyle videolar, başka videolar çekmeye başladı.
Tabii.
Engin'in videoları artık altta baba müziği, masalara artık paralar, balya balya paralar atılıyor artık bir sonraki videolarda. Bir daha öyle oynama oynamalı böyle şen şakrak videolar gelmedi.
Kimin gazına geldi? Ağır abi artık. Bunlara ağır abi deniyor.
Hep ağır abi videoları gelmeye başladı.
Halbuki öyle sempatik sempatik devam etselerdi belki de bu kadar dosyalar falan, gerçi yine açılmış, incelemeye alınmışlar ama bu kadar onları üzecek noktaya gitmezdi. Fakat deminden beri siz de belki farkındasınızdır. Gülşen, estetikler aynı. Kadınların saç aynı, erkekler birbirine benziyor, oynadıkları müzikler aynı, kutlama, doğum günü falan filan, bahçe partileri aynı. Birbirlerine sanki Instagram'dan baka baka o onu yapıyor, ben de bunu yapayım, o onu yapıyor, ben de bunu bunu yapayım.
Kopyala yapıştır.
Bir yedi sekiz kişi aynı aile halinde yürüyorlar sanki. Değil mi?
Kesinlikle hepsi birbirinin aynısı oldular. Hemen şunu da belirtelim. Biraz önce ekrana getirdiğimiz sosyal medya fenomenlerini zan altında bırakmayalım. Ee, Murat'ın kastettiği fenomenler kim henüz bilmiyoruz. Biz de araştırıyoruz kim diye. Ee, ama şöyle bir şey var. Fenomenlikten güzellik merkezi patronluğuna uzanan bir yolları var çoğunun.
Ve bir anda zenginlik.
Ardından ardından kozmetik markası kuruyorlar. Hepsi beraber böyle kozmetik markası sahibi oluyorlar.
Bir de
Peki nasıl normal fotoğraflar paylaşırken, eğlenceli videolar çekerken bir anda onlarca güzellik merkezin olabiliyor ya da kozmetik markan olabiliyor? Biz bu sorunun yanıtını alabilmek için e, o yoldan geçen, yani fenomenlikten güzellik merkezi patronluğuna uzanan yoldan geçen fenomenlere ulaşmaya çalıştık.
Çoğuna mesaj attık, telefonla aradık, programımıza davet etmek istedik. Çoğundan da negatif dönüşler aldık.
Çünkü çekiniyorlar artık böyle bir ortamda.
Ee, bazıları burada olmadığını söyledi, bazıları çok yoğunum dedi. Bazılarına mesaj attık, konu neydi diye sorduktan sonra konuyu söylediğimizde tünele girdi, bir anda ortadan kayboldu. Cevap bile yazmadı bize.
Çünkü artık e, bu çatı altında, hani Dilan Engin Polat soruşturması çatısı altında anılmak istemiyorlar. Bir de hani dedin ya kozmetik, krem ve bir anda yükselme. Şöyle bir şey olur. Kozmetik ve krem markanı kurarsın. Aradan on beş yıl geçer, on yıl geçer. Gayet istikrarlı bir şekilde çalışmaların devam eder, incelenirsin falan filan. Sonunda bir zenginliğe varabilirsin. Ama böyle iki senede, bir buçuk senede pıtrak gibi yükselen anormal böyle lüks evler, arabalar falan.
Bir anda bir yıl içinde on tane şube açıyor.
Sadece evet bakın sadece Dilan Engin Polat değil. Masanın incelemesi altında başka isimler de var artık. Ellerinde de bir liste var. Listede kim bilir kimler var.
Şimdi Okan Bayülgen'i hatırlıyor musun? Yıllar önce, birkaç yıl önce hatta şöyle bir açıklama yapmıştı. Fenomenlerin hepsi çöp.
Heh, hatırladım.
Hatırladın mı o lafı?
Çok kızmışlardı.
Para kazanmaya çalışan zavallılar demişti. Aslında şöyle değiştirebiliriz. Fenomenlerin çoğu güzellik merkezi sahibi. E, diğer kısmı da kozmetik markası sahibi diyebiliriz, değil mi? Ama hepsi de para kazanmaya çalışıyor.
Evet, güzel. Klasik bir krem, bir kozmetik markası, pıtrak gibi çoğalan güzellik salonları ve anormal gelen zenginlik. Şimdi bunlar e, bir çifti ya da bir kişiyi şüpheli yapmak için as, artık baş maddeler. Hani bundan bir üç dört yıl önce zaten gündemimizde bu kadar kremlerle milyonlar, milyarlar kazanan isimler yoktu ama artık var. Tüm bu maddeler bir araya geldi mi hemen oraya inceleme başlıyor.
Ya kimseyi de zan altında bırakmayalım. Bu işi tertemiz bir şekilde götüren insanlar da var.
Tabii ki değil. Götüren de var ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Vergisini ödüyor, gerçekten çalışıyor, kazanıyor.
Benim karşıma gelip de bir yıl içinde e, o on beş tane şube açtım, beş bin çalışanım var, milyonlar ihracat falan derse e, bir şeyin incelemesine gerek yok. Ben kişisel olarak bir dakika ne oluyor derim yani.